Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir tane kutu buldum arkadaşlar. Ayın üstüne daha önceden ben gelmiştim. O zaman ben video başlatırdım ama arkadaşlar ayın üstünde bu sefer kutu çıkmış. Yine yer çekimsiz ortam zırhıyla gelin bu arada buraya arkadaşlar. Bunu da yeni fark ettim vallahi. Arkadaşlar daha az önce yarım saat önce bir tane kutu bulma videosu çektim. Şimdi bunu buldum arkadaşlar. Ayrı ayrı çekmeme bakmayın bu arada. Bir sürü video bulunuyor ama olsun, bir şey olmaz. Bulmakta zorlanmazsınız herhalde. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun böyle kutu videoları için. Arkadaşlar bir 10 tane abone atın. Bir tane kutu bulursam onun yerini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ayın tepesindeki kutuyu gösteriyorum arkadaşlar. Başka kutu bulursam 10 abone geldiğinde çekeceğim arkadaşlar. Bana 10 abone atmayı unutmayın yani. Şimdi kutuyu alıyorum. Alması da bayağı bir zormuş. Heh. Arkadaşlar 200 elmas verdi. Arkadaşlar burada duvar var. Her neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.